Arkadaşlar videomuza devam edelim.
Kocaman. Şimdi merhaba arkadaşlar. Şimdi bu bu benim Minecraft'ım. Şimdi açıyoruz. Bir su kovası alıp bir, bir yapmıştık. O yüzden bir yerimizi şu şurada. Bir gidiyorum şu an. Tavuk çekil lan. İlk önce o ne?
İlk şunu göster. Tek su. Bak dön. Şunu. Şunu. Uh. Bak. Hani şunu.
So so sonda sonda.
Tamam.
Şimdi, şimdi arkadaşlar. Bir başlamak için bir çet, çet alıyoruz. De.
Ç.
Çit.
Çit.
De bu.
Çit deme ilk önce.
Evet. Çitleri böyle koyuyoruz. Böyle koyduğumuzda açtım su.
Hayır.
Evet, devam edelim. Şu an devam. Sonra da K K R bir, bir, bir şey olmaz. Yok, çok fazla koyduk.
Taştı mı su? Hayır.
Hayır. Sıra ne vardı lan? Heh, basınç plakası. Şimdi arkadaşlar basınç plakasını koydum. Bunun içine su koymayacağım. Siz, siz yorumları ya, yazacaksınız. Su
Su taşar mı?
mı yoksa mı yoksa mı?
Su taşar mı yoksa taşmaz mı?
İşte bu.
Yazacaksınız.
Evet.
Ve yazdıktan sonra göstereceğiz.
Evet.
Hiç gösteremeyebilirim, sen göster.
Tamam. Ne?
Ben gösteremeyeceğim, o yüzden kuzenim gösterecek. Hadi.
Neyi göstereceğim?
Bunu yorumları gösteriyor.
Şimdi devam devam ediyoruz. Gel, yine bu, bu burayı açtık.
Ben şunu yapma.
Yorumları yazdıklar ya.
Bende o Minecraft var mı?
Şimdi bunu buraya koyduk.
Taşmadı.
Yorumları yazamay yazamayacaksınız. Bakın.
Çünkü bende bu Minecraft yok. Kuzenimde var, bende yok.
Bu, ba, bakın diğer şeyimize geçelim.
Koyduk. Ben bir bakıp geliyorum. Başka ne var? Bu var, bu var. Bu var. Tamam. Devam edelim. Geldik. Bir. Şundan. Bundan değil. Ee, şundan.
Videomuzu kapatalım. Çok yoruldum.
Tamam hadi.
Bay bay diyeceğiz. Sen, sen de sonra ben, sen beni çek.
Bye bye.
Abone ol, like atmayı ve bildirimleri ve kalp atmayı unutmayın.
Aa, abone olun. Like atın. Bildirimleri açın. Be beğenin ve kalp atın. Bir de size kalp atalım.
Şimdi sen bana tut. Abone, bay bay. Abone olun, like atın, bildirimleri açın, kalp atın ve biz de size kalp atarız. Bay bay. Çektim mi?
Görüş, görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.